Seydişehir İlçe Protokolü tarafından Ramazan Bayramı dolayısıyla bayramlaşma programı gerçekleştirildi. Adile Baysal Kültür ve Sanat Evi'nde düzenlenen programa Seydişehir Kaymakamı Deniz Pişkin ve Seydişehir Belediye Başkanı Mehmet Tutal, İlçe Jandarma Komutanı Salih Yahya Koca, İlçe Emniyet Müdürü Cevdet Arıcı, siyasi parti temsilcileriyle kurum müdürleri katıldı. Protokol üyeleriyle bayramlaşan Başkan Mehmet Tutal, birlik ve beraberlik içerisinde bir bayram geçirilmesi temennisinde bulundu.
İnsanlar birbirleriyle kucaklaşıyorlar. Birbirleriyle selamlaşıyorlar. Cami çıkışlarında bu bayramlaşmalar güzel bir ortam oluşturdu. Hepinizin Ramazan bayramını tekrar kutluyorum.
Nice bayramlara ulaşmayı dileyen Kaymakam Deniz Pişkin ise deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşları da unutmadı.
Ülkemizin büyük kısmında etkili olan deprem nedeniyle biraz da farklı bir bayram. Bu nedenle depremden yakınlarını kaybetmiş bütün vatandaşlarımıza sabrı cemiller diliyorum. Allah onlara kolaylık versin.
Programın ardından Başkan Tutal ve beraberindekiler Akyol Mezarlığı'nda bulunan şehitliği ziyaret etti.